Denizli tekstili ard arda rekorlar kırıyor aylardır. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım?
Ee, Denizli ve Türkiye özellikle tekstil sektöründe çok kuvvetli ülkeler arasında. Ee, pandemi süresince tabii kısa dönemde çok büyük etkilerini gördük negatif anlamda. Fakat uzun dönemde ben e, Türk tekstil sanayisinin, özellikle ev tekstili, Denizli'nin e, tekstilin ömrünün on on beş sene daha uzadığını düşünüyorum. E, ciddi anlamda uzun dönemde bize faydaları olacak. Çünkü yani Covid bittikten diyeyim, e, koronadan kurtulduktan sonra e, mevcut müşterilerimiz ve dünyadaki birçok ülke e, işler açılmaya başladığında üretici olarak yine bizim kapımızı çalacağını düşünüyorum. Şu anda biz bunun etkilerini görmeye başladık. Ee, birçok müşterimiz, birçok yeni firma tekrar üretimlerini Türkiye'ye döndürmek üzere şu anda e, yönlerini çevirdiler ve e, bir işbirliğine başladılar. Bundan sonra da bu böyle devam edecek uzun bir süre. E, Türkiye'nin özellikle tekstil sektöründeki kapasitesini arttırması e, bu dönemde faydalı olacaktır ülkemizin ekonomisi ve özellikle Denizli açısından. E, biliyorsunuz Avrupa ile özellikle çok yakın ilişkiler içindeyiz ve e, artık müşteri, üreticiden ziyade iki ortak gibi e, iki ortak gibi çalışıyor Avrupalı müttefiklerimizle. E, bu tabii daha da artarak ilerleyecektir. Uzun dönemde ben e, çok daha büyüyeceğimizi ve ekonomik anlamda tekstil sektöründe gelişim sağlayacağımızı düşünüyorum.